Yerel seçimlere gün sayarken ANKARA'NIN gündeminde neler olduğu bizim için önemli. Sevgili izleyenler, bu arada hatırlatayım, seçimlere yalnızca 27 gün kaldı. Kapıda böyle kritik bir süreç varken, seçimler varken ayrıntıları tv100 editörü Ertuğrul Tunç'tan alacağız. Hemen yanımda. Günaydın, kolay gelsin. İyi ki geldin Gün Uyanıyor'a. Ankara'da neler yaşanıyor acaba, bize anlatabilir misin?
Günaydın Kardelen Dönmez. İyi bir yayın, iyi bir hafta diliyorum herkese ve tabii ki ANKARA'NIN gündeminin yoğun olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum söze. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir ara verdi yerel seçim dolayısıyla, fakat siyasetin gündemi tabii ki mola yapmadan devam edecek. Bugün de kritik bir toplantı var Beştepe'de. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısına başkanlık edecek. Saat 15'te başlaması öngörülüyor ve masada pek çok konu başlığı var. Onlardan bir tanesi tabii ki de Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in geçtiğimiz hafta dile getirmiş olduğu öğretmen atamalarına ilişkin bu konu masada ele alınacak. Sonrasında bir açıklama yapılabilir, bir değişiklik kararı gelebilir. Onu belirtelim. Diğer yandan terörle mücadele tabii ki masada olacak. Bu her kabine toplantısında ele alınan başlıklardan bir tanesi. Hem yurt içinde hem sınır ötesinde yürütülen nokta operasyonlar, özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Irak ve Suriye'nin kuzeyinde yürütmüş olduğu o nokta operasyonların seyri, terör örgütündeki çözülme gibi konu başlıkları burada yine masada olacak. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nden alınacak olan F-16 sürecinde nasıl bir aşama kaydedildi, yol haritası nasıl devam edecek, bu konularda yine masaya yatırılacak. Onu da aktarmış olalım. Tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sıklıkla dile getirmiş olduğu bir diğer konu ekonomi, enflasyonla mücadele, fahiş fiyatla mücadele gibi konularda ele alınacak başlıklar olarak dikkat çekiyor. Bununla birlikte dış politika. Dış politika derken tabii ki özellikle Türkiye'nin kuzeyindeki ve Orta Doğu'daki o çatışmalar, bölgedeki gelişmeler ele alınacak. Rusya-Ukrayna savaşının seyri hatırlanacağı üzere Antalya Diplomasi Forumu'nda da dile getirilmişti. Bir barış arayışı olması gerektiği ifade edilmişti. Bu konu ele alınacak. Bununla birlikte tabii ki en öncelikli gündem dış politikada Gazze olacak. Oradaki insani yardımlar, yine yaralıların tahliyesi, sivillerin tahliyesi ve kalıcı ateşkes barış çabaları burada masaya yatırılacak başlıklar arasında yer alıyor. Onu da belirtelim. Şimdi ekonomideki yol haritası ele alınacak demiştik. Bununla birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dünkü mesajlarına gitmekte fayda var. Dün de yine bir açıklama yaptı. Sivil toplum kuruluşları ve kanaat önderleriyle buluştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Orada şöyle bir şey söyledi. Fahiş fiyatlarla mücadelenin artarak devam edeceğini söyledi ki özellikle Ramazan ayı yaklaşmışken zaten Ticaret Bakanlığı sahada denetimlerini sıklaştırmış durumda. 10 kentte 12 kentte eş zamanlı olarak denetimler yapılıyor ve etiketlerle aslında ürünlerin piyasaya sürüldüğü ücretlerin, tutarların Birbiriyle örtüşüp örtüşmediği inceleniyor. Buna işaret ederek şöyle söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan: piyasa gerçeklerinden kopuk bir şekilde fahiş fiyat artırarak insanımızın lokmasına göz dikenlerle mücadelemiz sürecek dedi. Yani bu fiyat artışlarına, olası Ramazan fırsatçılarına geçit verilmeyeceğini ve denetimlerin daha da sıklaşacağını söyledi. Bununla birlikte de ekonomide yılın ikinci yarısını işaret ederek vermiş olduğu mesajlar var. Bir tanesi fiyat istikrarı, diğeri de anti enflasyonist, yani dezenflasyon sürecinin artık başlaması gereken o yol haritasını işaret etti. Biz bundan taviz vermeden büyüme odaklı ekonomi programımız doğrultusunda tüm adımları zamanı geldikçe atmaya başlayacağız dedi ve şöyle ekledi: yıl sonuna doğru uyguladığımız politikaların da olumlu sonuçlarını almayı bekliyoruz dedi. Yani baktığımız zaman Haziran ayından sonra değil, aslında 2024 yılının sonuna doğru biz enflasyonun ana eğiliminde ciddi bir düşüşün başlamasını bekliyoruz. Mesajlar bu yönde geldi ekonomi yönetiminden de, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan da birazcık daha o söz konusu açıklanan takvimin ötelendiğini görüyoruz. Onu vurgulamakta fayda var. Şimdi burada bir dezenflasyon süreci dedik, fahiş fiyatlarla mücadele vurgusu yaptı dedik Cumhurbaşkanı Erdoğan. Peki bugün başka önemli ne var? Tabii ki de enflasyon verileri var. Saatler onu gösterdiğinde Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayının enflasyon verilerini açıklayacak. Ben kısaca piyasa beklentilerinden ve ekonomistlerin anketlerinden ortaya çıkan sonuçları da aktarmak istiyorum. Tabii Şubat ayında beklentilerin ortalaması %4,04 oldu. Neden ortalaması diyoruz? Çünkü bu ankette bir tepe noktası bir de en alt nokta olarak çıkan sonuçlar var. Tepe noktası 5, en alt sonuçsa 3,40 çıktı aylık bazdaki tüketici fiyat endeksi. Fakat yıllık bazda baktığımız zamansa Ocak'ta %64,86 olan enflasyonun %66,30'a çıkması öngörülüyor. Söz konusu ankette 10 önemli piyasayla yapılan bir anket bu, onu belirtelim ya, ve önemli ekonomistlerin içerisinde yer aldığı bir araştırmanın sonuçları, resmi bir anketten bahsediyoruz. Dolayısıyla yıl sonu enflasyon beklentisinde de bir güncelleme var. Bu %33 olarak açıklanmıştı fakat piyasaların beklentisi %42'ye çıkmış durumda. Dolayısıyla bugün Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklayacağı söz konusu rakamlar artık önümüzdeki süreçte nasıl bir yol haritası izlenmesi gerektiğini de kabine açısından, ekonomi yönetimi açısından ortaya koyacak. Onun da önemli olduğunu da altını çizelim. Tabii ekonomi başlıkları dedik. Bununla birlikte az önce de dile getirdiğim bir konu vardı. Türkiye'de özellikle Antalya'nın ev sahipliği yapmış olduğu ve bu yıl üçüncüsü düzenlenen Diplomasi Forumu. Bu Diplomasi Forumu'nda bizler İsrail-Hamas çatışması, daha doğrusu Gazze'de akan kanı durdurmak açısından atılması gereken adımları sıklıkla ele alındığını biliyoruz. Dün de yine Dışişleri Bakanı Hakan Fidan kapanış konuşmasını gerçekleştirdi ve gazetecilerin sorularını yanıtladı. Tabii ki Bir kalıcı ateşkes arayışı var. Peki bu ne zaman mümkün olabilir diye sorulduğunda Bakan Fidan önemli bir noktaya temas etti. Şöyle söyledi: Ramazan'dan önce bir ateşkese ulaşılması konusunda çok ciddi bir arzu ve çaba var dedi bölgede. Tabii bunun aslında başarıya ulaşması için ne yapılması gerekiyor? Tel Aviv yönetiminin arkasındaki güçlerin ikna edilmesi gerekiyor. Örneğin Washington. Washington'un ikna edilmesi doğrudan olarak İsrail'in masaya oturtulması anlamına gelebilir. Bu nedenle de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın çok kritik bir ziyareti daha olacak. Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğini söyledi dün. Önümüzdeki hafta işaret ederek ve burada planlanmış bir seyahat olduğunu, meslektaşı Antony Blinken'ın daveti üzerine gideceğini söyledi. İşte o davette tabii ki ikili meseleler de ele alınacak. Sadece Gazze konusu değil. Nedir o ikili meseleler? Özellikle de artık Türkiye'nin bu F-16 tedarik sürecinin sona gelmesi ve beklenen avcı jetlerinin alınması konusu masaya yatırılacak. Bir mektup gönderildiğini daha önce Milli Savunma Bakanlığı açıklamıştı. Bununla ilgili olarak da sürecin ilerletilmesi gerekiyor. Dışişleri Bakanı Fidan bu konuyla aslında gidecek Amerika Birleşik Devletleri'ne, hem Türkiye özelinde süreci yürütmek üzere gidecek hem de bölgedeki akan kanı durdurmak için temaslarını daha da sıklaştırmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunacak. Tabii dedik ki Orta Doğu'da akan kanın durması, Türkiye'nin önceliği bu. Yine zirvenin açılışında da verilen mesaj bu şekildeydi. Arabuluculuk rolünü üstlenmeye hazırız demişti Türkiye. Dolayısıyla bölgedeki aktörlerden bir tanesi ki en önemlisi tabii ki Filistin. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas gelecek yarın ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edilecek. O kabulde masada ne olacak diye soracak olursanız tabii ki bölgedeki çatışmanın gidişatı ve ortaya çıkmış olan söz konusu sonuçta nasıl bir adım atılabilir? Oradaki bölgedeki insani kriz derinleşmemesi için neler yapılabilir? Tüm bunları Cumhurbaşkanı Erdoğan doğrudan birinci elden Mahmut Abbas'ın ağzından duyacak ve bununla birlikte de Türkiye'nin atması gereken adımlar da belirlenmiş olacak. Bunu da aktarmış olalım. Şimdi siyasetin gündemine birazcık daha aslında ağırlık vermekte fayda var. Yine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in mesajlarıyla devam edelim. Bugün de yoğun bir programı var kendisinin. Kırklareli'de olacak, sivil toplum kuruluşlarıyla buluşacak. Yine Lüleburgaz'da, Babaeski'de vatandaşlara hitap edecek Özgür Özel. Dün vermiş olduğu mesajlardaysa özellikle yerel seçim üzerinden bazı açıklamalarda bulundu. Örneğin İzmir'deki yarışa işaret etti ve bir eleştiride bulundu aslında. Hamza Dağ'ın hiçbir şekilde afişlerinde AK Parti'nin logosuna yer vermediğini öne sürdü kendisi ve ardından da kendi partisine sözü getirerek bir öz eleştiri yaptı. O öz eleştiri de Cumhuriyet Halk Partisi özelindeki kadın erkek kota eşitliğine yönelikti. Halen daha istediğimiz seviyeyi yakalayamadık dedi. Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında böyle bir süreci başlattığını belirtti ve şöyle söyledi: bu dönem 5 güçlü adayımız var. Bu 5 adayımızın da gönlü ister ki hepsi seçilsin. Fakat bizim asıl amacımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki süreçte grubunun yarısının kadın, yarısının erkeklerden oluşuyor olması Biz bu eşitliği yakalamak istiyoruz dedi Özgür Özel dün yapmış olduğu açıklamada, bunu da partisinin özelinde söyledi. Tabii şimdi biz dedik ki yerel seçim süreci, Özgür Özel'in de yerel seçim üzerinden mesajlarını anlattık. Peki yerel seçim takvimi nasıl ilerliyor? Bir kritik eşik daha aşıldı dün itibariyle çünkü. Onu da hatırlatalım. Ne oldu? Artık kesin aday listeleri askıya çıkarıldı il ilçe seçim kurulları tarafından ve sıra geldi birleşik oy pusulalarının basımına. Oy pusulaları basıldıktan sonra artık Türkiye resmen son düzlüğe girmiş olacak. Sadece adaylar özelinde ve liderler özelinde sahadaki çalışmalara odaklanılacak ve sonrasında da artık yerel seçim için gözler 31 Mart'a çevrilecek. Ne olacak peki? Propaganda ve yasaklar 21'inde başlayacak bu ayın ve seçmen bilgi kağıtlarının dağıtımında başladığını söylemiştik. O da 24 Mart'ta tamamlanacak. Bununla birlikte 28 Mart Perşembe günü tutuklular ve taksirli suçlardan hükümlülere ait listeler de son halini alacak ve buradan sonra artık bir değişiklik yapılmayacak. Tamamen Türkiye gözünü sandığa çevirmiş olacak. Propaganda serbestliği 30 Mart Cumartesi saat 18'de sona eriyor ve zaten ertesi günde artık Türkiye sandık başına gidecek. Şunu hatırlatalım, doğudaki 32 ilde oy verme saatleri değiştirildi. Güneşin doğuş ve batış saatlerine göre ayarlandı. Sabah 7'de vermeye başlayacaklar oyu. Akşam sandıklarsa 16'da kapanacak. Onun dışındaki illerde ise saat 8'de açılacak olan sandıklar yine alışık olduğumuz üzere 17'de kapanacak ve oy verme işlemi tamamlanacak. İşte Ankara'nın bugün öne çıkan başlıkları bu şekildeydi diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.